Benim ahlakım bu, huyum bu, ben değişmem, ben böyleyim diyen biri için İmam Gazali Hazretleri şöyle der. Eğer ahlak değişmeyecek olsaydı o zaman nasihatlerin, öğütlerin ve edeplendirici şeylerin bir anlamı kalmazdı. Yani bu kadar peygamber gelmiş, bu kadar evliya gelmiş, yetmemiş mi yani? Sen ahlakını değiştiremeyeceksen bu kitaplar niye indi? Bu peygamberler niye geldi? Niye evliya zatlar, Allah'ın dostları var? Salih kimseler var. İçimizde dolaşıyor. Her geleni Hızır, her geceyi Kadir bil. Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ahlakınızı güzelleştirin. Bunu böyle diyorsa demek ki benim huyum değişmiyor diyemezsin. Demek ki huy değişiyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakınızı güzelleştirin diyor. Hayvanların bile huylarının değişmesi mümkün iken Ademoğlu hakkında bunun olması nasıl inkar edilebilir ki?